Fatıma anamız diyor ki, ey babacığım sen peygambersin, Allah senin duanı reddetmez. Bir dua ile Rabbim duayı kabul ederse nikahımı kıy, benim nikahımda mihir duan olsun buyurdu. Ne istiyordu peygamber kızı? Peygamber İzişan elini kaldırdı, gözü yaşlıydı, söyle kızım dedi ne istiyorsun? Dediğimi tekrar eyle baba. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, kıyamete kadar benim ümmetimden günah işleyen, günah işleyen, günahkarların içerisinde pişman olup ağlayan, ağlayan, ya Rab benim günahımı affeyle diyen ümmetimden ne kadar tövbe etmek isteyen, kayıp varsa tövbe eden varsa, onların tövbelerini kabul etmen ve tövbe edenlerin geçmiş günahlarına bakmadan onları cehenneme sokmaman şartıyla kızım Fatıma'yı Ali'ye verdim diyeceksin. Allah kabul ederse nikahı kıy diyordu. Allah'ın Resulü ağlamaya başladı. ağlamaya başladı. Kızım dedi babana layık olduğunu ispat ettim. Düğünde bekleyiş vardı. Cebrail gelmiyordu. Acaba ne cevap gelecek? Herkes merak içindeydi. Biraz sonra duman bulutları arasından cibril Emin gözüktü. Bab-ı Cibril'den. Cebrail aleyhisselam beyaz bir elbise giymiş güler yüzüyle Allah'ın Resulüne elini uzatıyordu. Kıyya Muhammed, Allah Fatıma'nın nehrini, Allah Fatıma